Abi Memati abiyle Abdülhey gözaltına alınmış.
Ne?
Ben sana diyorum usta.
Ne diye almışlar?
Lale Zara'yı vurmaya gitmişler. Polisler yakalamış.
Neredeler şimdi?
Savcılığa çıkaracaklarmış. Savcı istemiş.
Savcı hanım, Polat Alemdar'ı çağırtmışsınız. Zaten ortada bir şey yok. Olsa bile olayın Polat Alemdar'la alakası yok.
Sana bir şey sormadan cevap verme.
Tamam. Sor söyleyelim.
Senin keyfine göre mi soracağız?
Ya tamam, bir şey demedim. Aha da sustum.
Çık dışarı.
Heh, teşekkür ederiz, sağ olun.
Serbestsin demedim. Dışarı çık, avukatını yolla.
La havle.
Avukat bey! Geliyor mu Polat Alemdar?
Aradık. Geliyor savcı hanım.
Sen gelme Cahit. Ola ki ters bir karar çıkar, birimiz dışarıda kalsın.
Nasıl istersen abi.
Beni istetmişsiniz.
Beni tanımadın mı?
Tanımadım.
Ben şimdi sana Ali mi diyeyim, Polat mı diyeyim? Ne diyeyim?
Tanışıyor muyuz?
Vallahi kırıldım. Az harçlığını almadık Elif'le.
Leyla sen misin? Sen ne çok değişmişsin.
Tombik Leyla gitti.
Ya senin gözlüklerin vardı şişe dibi.
Bana diyorsun, sen kendi yüzüne bak. Hiçbir şeyin aynı kalmadı.
İnan çok şaşırdım seni gördüğüme.
<laughs> Geç.
O kadar Elif'le haber gönderdim. Bana torpil yapsın, diplomat olayım diye. Yapmadın torpili. Bak, savcı oldum.
Biliyorsun Elif kıskançtı, bana iletmedi.
Uydurma. Benim kıskanacak Elif. İstanbul hukukun en güzel kızı.
Leyla Allah aşkına anlat. Sen nereden çıktın? Sen dosyayı takip edersin avukat bey.
Peki efendim.
Yürüyün.